Şu an Mersin'de Akdeniz Belediyesi Seyfi Ali Türkoğlu Şafak Erdur Futbol Sahası'ndayız. Buradan dış görünümünü sizlere ileteyim. İşte Akdeniz Belediye Spor Kulübü, Akdeniz Belediyesi'nin Mersin'e kazandırdığı bir tesis. Büyük bir hakem gelişi.
on beş dakika on iki kişi oynattılar. Biz de farkına varınca. Şimdi gözlemcisiz. Gözlemci de yok.
Bir personel odası. Evet, çeşitli sayıda odalar var burada. Gördüğünüz gibi soyunma odaları. Sahanın dıştan görünümü. İkinci soyunma odası gördüğünüz gibi. Evet, çok sayıda oda var. Oyuncuların ve hakemler için. Evet, soyunma odası burada gördüğünüz gibi. Üç tane tribün var. İki tane olarak görmüştük şu an. Başka bir soyunma odası. Hakem odası. Da yine bir soyunma odası. Evet, tribünler. Evet, Tarsus'ta maalesef yıllardır söylüyoruz, böyle bir tesis yok. Böyle bir tesisin yapılması için bir gayret de yok. Yani şu anda elimizde olan futbol sahalarına bile doğru düz bakamıyoruz. Biraz sonra Bay Milli'ye Çukurova Birlik maçı var bu sahada. Evet, gördüğünüz gibi suni biçim sahası burası. Evet. Şimdi şöyle sen de çekeyim.
Uğur ben de çek.
<laughs> Evet. Diğer tribünler. Evet. Oldukça güzel bir saha ve çok sayıda genç burada spor yapıyor. Çok sayıda maçlar oynanıyor. Antrenman imkanı var. Yürüyüş imkanı da var dışarıdan gelenler için.
Evet. Bayünye takımı yüzüncü yıla özel bir formayla sahada.
Yıldıray abi gel resme gel. Yıldıray abi.